Ben video çekiyorum ya, bütün apartman giriş çıkışa başladı. Yani çıkıyorlar, giriyorlar. O çıkan bir süre bekliyor, giren bir süre sonra çıkıyor. O girerken diğeri çıkıyor. Çünkü ben video çekiyorum, anladın mı? Şık, pışk, şık, pışk, şık, pışk, nöbetleşe. Bu binada benim video çekmemem için bir imece var. Tüm bina şu anda topu topu 3 kat 6 daire. Ya sanki var ya hani gökdelende yaşıyorum ha. Kapı bir türlü kapanmıyor. Giren çıkan, çıkan giren, giren çıkan, giren çıkan. Giren çıkıyor, biraz bekliyor çıkıyor. Çıkan biraz bekliyor giriyor. Muhtemelen ben şu anda görmüyorum. Kapının önünde böyle bir devir daim var, sirkülasyon. Üzeyir video çekiyor. Çektirmiyoruz. Bu ne terbiyesizlik ayol. Resmen apartmanımızın ahlakını bozuyor. Yeni aşk var mı Serenay Hanım? Yeni aşk var mı Serenay? Geçenlerde Serenay Sarıkaya diyemiyorum abi. Geçenlerde televizyonda Serenay Sarıkaya'ya denk. Ya Serenay Sarıkaya ya niye söyleyemiyorum? Abi ben sen hiçbir şey elini sürme. Beceriksiz herif. Çek lan elini elektron mikroskobu. Beceriksiz herif. Çek lan elini elektron mikroskobu. Sen hiçbir şey elini sürme. Beceriksiz herif. Çek lan elini elektron mikroskobundan. Ya. Sen hiçbir şey elini sürme. Beceriksiz herif. Çek lan elini elektron mikroskobu. Sen hiçbir şey elini sürme. Beceriksiz herif. Çek elini elektron mikroskobu. Ay koyacağım ha. Beceriksiz herif. Çek elini elektron mikroskobundan. Ya niye konuşamıyorsun Üzeyir? Elini çek lan elektron mikroskobundan. Beceriksiz it. Yok olmadı. Sen hiçbir şey elini sürme. Beceriksiz herif. Çek elini lan elektron mikroskobundan. Çek lan elini elektron mikroskobu. Çek elini elektron mikroskobu. Çek elini elektron mikroskobu. Ah. Çek elini elektron mikroskobu. Mikos. Amına koyacağım şimdi ha. Beceriksiz herif. Çek elini elektron mikroskobundan. Beceriksiz herif. Çek elini elektron mikroskobu. Çek elini elektron mikroskop. Çek elini elektron mikroskobu. Çek elini elektron mikroskobu. Bir şeyi geçemedin. Sen hiçbir şey elini sürmüyorsun. Beceriksiz herif. Çek elini elektron mikroskobundan.
Wow.
Çok karizmatiksin. <laughs> Öyle mi? Karizmatiyim değil mi? <laughs> Hep öyle diyorlar zaten. Yani böyle çok karizmatiksin. <laughs> Karizmatik. Yakışıklı? Yo, ben tipe bakmam ki. Profesör bakar mısınız? Bu ne olacak? Buna ne görev verelim? Yani bu... Atın dışarı. Yalnız dikkat edin, bu salak salak konuşur şimdi. <laughs> Onu o basın sözcüsü olsun. Atın dışarı. Kapının önüne koyun. Ama dikkat edin, salak salak konuşmasın. İçeride gördüğü her şeyi anlatır şimdi bu. Hırsızım. Ama bir sor. Neden? Bak ben bunu böyle hesaplamamıştım abi. Hani yakalanmamam gerekiyordu. Yakalanacağımı hiç düşünmemiştim abi. Buralara çalışmadım. Müsaadenle gideyim. Hazırlanıp gelsem. Hırsız mısından tekrar alsak olur mu? Seni sevdim abi. Açık konuşayım. Gıcık olduğun komşun varsa söyle gidip soyayım evini. Soyup soğana çevireyim.